Oğlan evi artık kapıya dayandı. Davullar, zurnalar kapıda. Burada bir geleneğimiz var. Kapıyı açmıyoruz. Şimdi ben kapıya gidiyorum, oğlan evinin kapısı. Oğlan evine kapıyı açacağız ama nasıl açacağız ben de bilmiyorum. Benimle kim gelecek? Melek var. Ha, Melek mi var? Tamam. Melek. Şimdi biz kapıda niye bekliyoruz aşkım?
Ee, çünkü gelini vermemek için.
Para alacağız değil mi?
Evet.
Kimden alacağız?
Babasından.
O zaman önce sen al, sonra ben alayım. Sonra annen mi alacak?
Yok, bir tane alacağız yeter.
Ha, bir kişi mi alıyor?
Evet.
Tamam, o zaman Melek parayı alacak. Ondan sonra kızımızı çıkaracağız. Ama öyle kolay kapıyı açmak.
Evet.
<laughs> Melek açma. <laughs>
Tamam.
Yetmez yetmez. Yetmezmiş.
Yetmez. O, olur mu?
Olur. E hadi oldu.
Hadi.
Tamam. Tamam mı?
Hı hı.
Hadi kızımızı çıkartalım o zaman. Hayırlı uğurlu olsun. Bizi takip edin. Ay çok heyecanlı. Kız evinden çıktı. Artık yeni evine gidiyor. Hadi o zaman biz de gidelim. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Köprüde yol kesildi. Gençler bekliyor. Biz de davulcu abilerle birlikte onların gelişini bekliyoruz. Konvoy da gelmek üzere, geldi bile. Hadi o zaman çalsın davullar zurnalar.
Gelinimiz geldi. Aracın içerisinde kayınvalide dört gözle gelinini bekliyor.
Evet.
Kayınpederle birlikte aldık. Şimdi ne yapacağız abi?
Kayınvalide şeyler verecek.
Tamam. Getirsin de.
Ondan sonra biz gelini indireceğiz. Vermezse gelini indirmek yok.
Ha, ne vereceksin Hacer abla?
Vallahi inekten başlar, geçiden, koyundan, altından çıkar.
Oh, kayınvalidenin gönlü zengin. Kocaman bir alkış.
Benim yok, benim de gönlümde görmem lazım. Bir şeyler görmem lazım.
Tamam, ne istiyorsun abi?
Vallahi o kendi. O ne verirse ben onu alırım. Şimdi zor yok. He.
Elden ne çıkar?
Elimden ne çıktı? Enişte nerede Mithat Bey?
E, Vekili burada.
Önce kaynanaya derler arkadaş, kaynanaya. Ben, ben bunu bugün yapmıyorum, her zaman yapıyorum.
Ya ama
Gel ilk şöyle ha.
He.
ben de onu büyük görüyorum şimdi.
Enişte de geldi.
Ama biz de büyük görüyoruz.
Dön enişte böyle ha. Enişte de geldi.
O fark etmiyor çünkü kayınbabaya dönüyoruz.
Ne veriyorsun söyle abla.
Kardeş ben bir çeyrek altın takayım.
Bu hem sahte mi?
Ha gör. Sahte değil.
Kaynanadan bir çeyrek altın, güçlü alkış. Evet, evet kayınbabaya görelim. Buyur. Hayırlı olsun. Kayınbabadan da yine bir çeyrek altın.
Bravo!
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Kardeş hani sen benim gel onu vereceksin, gelinden bana para alacaksın.
Bedavadan vermem ben bunu.
Vermem.
Dur daha dur, ben vermem, sen ver.
Gelinden kız para mı alacağız?
Evet.
Aa, niye?
Şimdi gelin de bana hediye edecek.
Ha, bir dakika.
Geç dur, öyle bedavadan.
Ya ben de hemen verici sandım yani, korktum birdenbire.
Veremem, kusura bakma.
<laughs>
Bey parası derler buna, bey parası.
Bey parası ne demek yani?
E gelinden yani karşılık aldık. Bu kaynanamın kayınbabam benim beyim oluyor artık. Ben bu eve ait oluyorum diye verdiğimizin karşılığını ödeyecek.
Ee, ne kadar verecek? Bunun bir limiti var mı?
Vallahi artık yok, limiti yok. O da gönlünden ne yok.
Gönlünden ne geçerse tamam. Camı indir enişte. Enişte camı indir. Enişte indir camı, indir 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 indir.
Arkadaş şimdi bedavadan altın veremem. Bu kaynanadan. Ücretini alayım lütfen. Buyurun. Gelin hanıma hediye olsun kaynanadan. Yine bir tane kayınbabadan, bu da bedava değil arkadaşlar.
Burada bir pazarlık var.
Evet buyurun.
Her çeyreğin başına para aldı ağamız.
Şimdi bu kaynananın,
Tamam.
bu da kayınbabanın verdiği altınların ücretleri. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Büyük alkış.
Hadi bak. Alkış.
Alkışlamayanın kaynanası ölsün.
Allah etmesin. <laughs>
Alkışlasın o zaman.
Allah Allah, o zaman gelinimiz insin. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi gelinin eve bereket getirmesi için çerez atıyoruz.
Çerez atacağız. Hadi atalım. Hadi bismillah.
Kapı kilitlenmiş, açılmıyor.
Yine açılmıyor.
Açılır, açılır.
Kim aç açılmıyor? Kayınbaba bir taraftan, kaynana bir taraftan açacağımız. Ya çeşit çeşit işiniz varmış arkadaşlar ya.
Ha. Tamam kardeş, tamam geçelim hemen kapılara.
Geç bir tarafa.
Hadi o zaman.
Alayım abi, açılmıyor, yazdık. Canlı gelin içinde alayım da.
Ulan verdiği paraya geri mi istiyor arkadaş ya?
Arkadaş araba istiyor, ben istemiyorum ya.
Allah Allah.
<laughs>
Al. Yeter. Lan hepini alma, yeter.
Yeter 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 yeter. Ulan yeter.
Allah Allah. Ben veremem aldığım parayı arkadaş.
Bu para aptal ağasına mı gidiyor?
Ha verme. Tamam devam et.
Yok, şoföre, şoföre.
Hayır canım, bu para benimdir ya.
Ha enişte para
Arkadaş ben.
Lan ulan.
istiyor.
Hayır, araba için diyorsa benimdir.
Ulan Allah'tan kork, yandı yandı yandı.
Ha, al o zaman.
Aç kapıyı lan aç.
Ben de, ben de
Allah!
On dakika vereceğim.
geline vericiler sandım da yani verdiği paraya geri mi
Aç kapıyı.
On dakika vereceğim.
alıyor acaba dedim.
Yok.
Aynen senden aldılar anne vallahi.
Aynen.
Tamam yeter.
Vallahi bu da bana kalsın ya.
Yok canım, verdim ben sana.
Hadi bakalım.
Aç kapıyı.
Ya Allah.
Enişte bu işte sen kârlısın.
Aç arkadaş.
Arabanın yıpranma payı diyelim.
Aa!
Dur.
Ağlattandır ağlattandır. Ağlattandır.
Açalım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah ya Bismillah.
Tamam mı?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika. Gelin inmiyor diyor damat. Zekeriya niye inmiyor abi, ablacığım?
Bir hayvan istiyor buradan.
Hayvan istiyor.
İnek.
Hakkı.
Onlarda da adet böyleymiş. İ- İnek,
Gözlerimde gördüm vallahi, çok ağladılar.
Bak hele arkadaşlar.
inek, buzağı, dana ne derse diyor.
Bir dakika.
Kapı açıldık sonra hiçbir şey alamazlar.
Yok yok. Şimdi oğlum indi.
Aynen, oğlan indi artık.
Şimdi ben veya kaynanasının kayınbabası verdi.
Tamam. Evet.
Yine oğlum verecek.
Bak hemen kız tarafı oldu bile.
Evet. Yok.
Evet.
İstiyorlar diyor ama adam duyduğunu diyor.
Ne yapsın yani, aynen aynen.
Ne yapsın?
Ne veriyoruz Hacer anne?
Şimdi, şimdi
Tamam, benden de bir hamile düve.
hamile beyaz. Şimdi rengini sorar bana endi mi? Şu mu benim, şu mu benim der.
Ee?
Şimdi gri beyaz bir altı aylık hamile bir düve veriyor oğlum da.
Simenter.
Ay.
Simental. Evet.
<laughs> bir, bir soralım, kabul ediyor mu?
Evet.
Hatice'cim kabul ediyor musun? Bak hamile bir simenta inek geliyor.
Ya kardeşim ne eder?
Tamam, ediyorum.
Anne kabul etti.
Kabul etti mi?
Kabul ettin mi? Tamam, hadi o zaman alkış. O zaman adetten gelin hamile bir düğeyi de aldı. Şimdi onun karşılığında kayınvalidesine hediye veriyor. Mutlu musun?
Mutluyum.
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Aynen. Sağ olun.
Hacer annenin parası anne bende, emanetin. Haydi Bismillahirrahmanirrahim.
Ver.
Buyurun efendim.
Gelinimiz geldi. Dua açıldı. Şimdi sırada ne var?
Damadı şabalayacaklar şimdi.
Kim şabalıyor? Davulcular.
Kirveler aynen. Davulcu arkadaş.
O zaman davulcuların şaba zamanı.
Arkadaşlar sayın damat beyimizin kesesine Allah Halil İbrahim bereketi versin.
Amin.
Sağ olun arkadaşlar. Ha.
Sayın misafirlerim, önce hepiniz erkekten, kadından, çocuktan, gençten, ihtiyardan, yaşlıdan hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İçinde kivrelerim, ondan sonra da kivrelerim, sizler de hoş geldiniz. Gelinim geldi evime, hepiniz görebilirsiniz. İsmi Hatice Peksoy'dur. Soy ismimizi aldı, Hatice Çelik oldu. Allah'ım benim evime geldi, hoş geldi. Allah'ım herkese de böyle gelin versin.
Amin.
Gelin sizler de gelinimi görün. Allah'ım mutlu huzurlu eylesin.
Ha.
Allah herkesin evlatlarına nasip eylesin.
Amin.
Şimdi konuşma sırası bana geldi.
Amin.
Herkesi şabi ettik ama kimi şabi etmedik. Saygıdeğer, saygıdeğer ablamızı buraya kadar intikal etti.
Doğru söylüyorsun.
Bizleri çekim yaptı. Allah razı olsun.
Haklısın abi. Bu yönetmenler var ya, bu ekip vallahi beni böyle beş parasız gezdiriyorlar.
Yapmayın, yapmayın.
Bir bardak su vermiyorlar bunlar.
Yapmayın.
Üç gündür sabah akşam çalıyorlar, oynuyorlar, zıplıyorlar. O zaman siz hiç yorulmayın. Şöyle bir iki defa vur. Ben bunu da zor kopardım yönetmenden.
Olur mu? Ne demek?
Ver cimri ver. Ver cimri.
Sizlerin karşısında, sizlerin, sizlerin karşısında bir iki tane takla atmak bize gurur verir, şeref verir, onur verir.
Atma abi at. Ya estağfurullah ya, atma ya.
Ne demek ya?
Konuşmasını yapacağım.
Bravo.
Kesesine Allah Halil İbrahim bereketi versin.
Amin, amin.
Dedik, herkes.
Şabi ettik, Allah razı olsun. Saygıdeğer Kanal yedi, Bahar Kapıda Hanım'ı şabi ettik, Allah razı olsun. Davulcularımıza yüz T L.
Abi.
Her zaman başımızın tacında.
Abi şu yönetmene söyle de biraz.
Sayın yönetmenim bu yüz lira oluyor da bunu biraz farklandır bir dahaki, bir dahaki telefon ettiğimden.
Bence de hadi para iste. Aynen, ben kabul etmiyorum bunu, versin. Nerede yönetmen, kaçtı vallahi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.